Merhaba sevgili dostlar. Volta VSM elektrikli motorumla beraber Samsun sahilindeyim. Sonbahar arkadaşlar, artık biliyorsunuz. Ekim ayındayız. Ve yerde ne gördüm? <clears throat> İşte bu at kestanesi arkadaşlar. Normal kestane değil. Bilginiz olsun. Şöyle dışı dikenli bir yapısı var. Bunun içinde de elimdeki gibi kestaneler çıkıyor. At kestanesini zeytinyağla karıştırıyorlar arkadaşlar. Ayaklara falan sürüyorlar. Varise falan iyi geliyor diyorlar ama ağrı kesiciymiş. Buna ilgili internetten araştırma yapabilirsiniz. Bakın, yerlerde bir sürü at kestanesi var. Bu şekilde böyle toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şu şekilde ayı içine açtım. Bu şekilde at kestaneleri mevcut. Doğadaki ağaçları önerelim arkadaşlar. Her zaman lazım olur. Hiçbir şey boşuna yaratılmamış. Bakın iki tane daha çıktı içinden. Şurada gördüğünüz hepsi at kestanesi. Ağacında da var bir sürü. At kestanesi ağacı şu şekilde arkadaşlar. Normal kestaneyle herhangi bir alakası yok. Evet arkadaşlar, bugün sahilde at kestanesini topladık ve size tanıttık. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.